Birinci görevimiz Kur'an'ı okumak. İkincisi ezberlemek. Üçüncüsü anlamaya çalışmak. Ve dördüncü görevimiz Kur'an'ı yaşamak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki El Kur'anu huccetun leke ev aleyk. Kur'an ya senin için şefaatçidir yahut şikayetçidir. Ya senin lehinde hüccettir ya da aleyhinde hüccettir. Kur'an'ın bizden şefaatçi olması için Kur'an'ın hayata inmesi, indirgenmesi, hayatta yaşanması, hayata yansıtılması gerekiyor. Kur'an oku diyor, okumuyoruz. Kur'an çalış diyor, çalışmıyoruz. İlk ayetin ne olduğunu daha ilk günlerde, daha çocuk yaşlarda öğreniyoruz. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbin adıyla oku. Ama en çok okuyan, en iyi okuyan bizler değiliz. Sonra yaratan Rabbinin adıyla okumak sadece yüzünden kitap okumak değil, kainatı Allah'ın isimleriyle okumak demektir. Kainatı El-Vedud Celle Celaluhu ismiyle okumak.